Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tatil yap tatile çıkıyoruz. O yüzden valiz hazırlayacağım bugün. Yolculuk vlog gibi bir şey olacak. Böyle. <clears throat> Şimdi bu benim çantam. Valizim yani. Arkadaşlarım beni bekliyor büyük ihtimalle. Birazdan evime gelecekler de arabayla işte beni alacaklar. Sonra gideceğiz. Burada makyaj çantam var. Bu sığmıyor. Bunu e, nasıl yapacağım? Bu makyaj değil ki. Bu ne çantası be? Aa, bunu ben zaten dışarıdan almıştım. Böyle bir şey. Böyle bir şey var. Ben bunu makyaj çantası yapacağım şimdi. Çünkü makyajlarımı götüremeyeceğim aksi takdirde. Ben far kullanmıyorum zaten ya. Ruj kullanmıyorum. Ben makyaj yapmıyorum gibi bir şey. Allık alacağım arkadaşlar yanaklarıma böyle biraz. Benim tonum açık kırmızı gibi böyle. Ben öyle seviyorum. Şimdi böyle bir şey sığmadığı için şu maskemi alacağım. üç maskem oldu. Şu cüzdanım çok önemli cüzdan. Ondan sonra e, orada evcil hayvan götürmeyeceğim mecbur. Kapatıcı var. Sonra yüz şeyi var. Makyaj temizleme şeyi. Makyaj pamuğu. Pamuk. Aslında makyaj silmem ya. Bu arada makyaj çok yapmayacağım için bunlara ihtiyaç duymayacağım bence. Çünkü makyaj yapmayacağım gibi bir şey. Yüzümü yıkasam çıkar zaten. Kalıcı şeyler almayacağım. Hiç. Evet. Bu kadar yeter bunlar. Kapatalım. Tamam. Şimdi valizime geçelim. Valiz. Valiz en sıkıntılı yer. Seçelim. Şimdi <clears throat> pijama olarak bunu giyeceğim. Çünkü zaten yaz ayına giriyoruz herhalde. Az kaldı. Orada fotoğraf çekileceğiz. O yüzden çok tatlı elbise al alacağım. Böyle bir kıyafet bunu alacağım. Böyle bir kıyafet. Olmaz bu böyle. Bu olur. Sonra bunu alacağım. Bunu da alacağım. Nasıl da uyurum. Şunu da şuraya koyalım. Evet. Valizim hazır. Çantam, makyaj çantam da hazır. Son olarak telefonumu alacağım içeriden. Evet. Çıkalım. Hop. Geldi. Şimdi kamera alacağım. Yoga şeyi almayacağım. Orada bulurum diye düşünüyorum. Böyle dizi kartı alacağım. Orada televizyon büyük ihtimalle var. Böyle tabletimi alacağım. Tabletim sığmadı.
<laughs> Ay. Mecbur arkadaşlar. Şöyle tablet kalemim de var da mecbur. Şu valizi bir kapatayım. Tamam. What is that? <laughs> Valiz boşaldı. Neyse ben toplarım şimdi. Ee, öncelikle şey yapmam lazım. Bir tane sırt çantası almam lazım. Sırt çantası olmadan olmaz. Yani. Ve bu kedi çantalara bayılıyorum. Çok güzel. Üstünde de aynı kedi logosu var. Bu markaya bayılıyorum. Sığmadı. Ee, bu çantadan bir şeyler çıktı. Böyle bir oyuncak var. Bunu zaten oyunlarından oyuncak. Evet, şimdi hemen kapıyı açalım. Şunları asansör taşıyacağım. Hiç kendim taşıyamam. Çok ağır. Hayvancıklarımı da kapılarını açık bırakıyorum. Camları açık bırakmıyorum arkadaşlar. Benim şey böyle ee, şey şu dolaplarımın arkasındaki camlar açık. Oradan nefes alabiliyorlar. Kapıları da açık bırakıyorum. Aça-, açamadıkları için birbirlerinin yanına gidebilsinler. Hayvancağızlarımı baya bir kaç bir beş gün falan göremeyeceğim. O zaman ay ben üstümü giymeyi unuttum. Ben bunu giyeceğim bugün. Böyle bir kıyafet. Böyle bilgisayar almadığım için yanıma bundan alacağım arkadaşlar. Bilgisayar gibi bir şey böyle. Gördüğünüz üzere telefon gibi, bilgisayar gibi. Böyle bir telefon. O zaman çıkayım hemen ben bu odadan. Şu kapıyı kapatacağım. Zaten hayvanların orada ne işi var? Yani bilgisayarın üstüne atlarlar, kırarlar, Allah korusun. Allah korusun diyorum da yani elektrik falan çarpar. O yüzden. İnelim. Evet arkadaşlar, şimdi kameradan başlatıyorum. Evet, kameradan başlattım çünkü ben yani biz bu arada arabayla gitmeyeceğiz. Arabayla gideceğiz işte. Arabayla gideceğimiz için ben yolda video editleyeceğim. Şimdi şunları çekelim. Şöyle birazdan gelirler. Ay. Ay valizi de açtım ya. Üf, nasıl kapatacağım ben şimdi bunu?
Kapatayım. Heh, kapandı. Kapat. Heh, tamam, bekliyorum ben şimdi kankamları. Kankam, arkadaşlarım, kankamları. Bekliyorum. Geldiniz mi? Kız elimde tutmak zorundayım da. Öf kanka, sen de bize bırakmışsın her şeyi. Ne yapabilirim yani? Şunu ben alayım. Bunun içinde zaten kullanacağım şeyler var. Daha bunu içine koyabilsem.
What?
Kamerayı şöyle koyayım. Çekiyordur herhalde. Evet, şimdi siz alın şunları. Kanka tahmin et, arabayı kim sürüyor? Kim sürüyor?
Lucas.
Ne? Sır. Yani eh şey, Lucas araba sürmeyi biliyor mu? Kanka ben de bilmiyorum ama. Neyse, işime geliyor, ben sürmüyorum ya. Ee, öyle mi? Sen sürmüyorsun değil mi? İlk o sürüyor, ben de sürmüyorum. Neyse. Hadi bekliyorum. İyi, ben şu hafifi alayım da sana ağrı bırakayım. Ya gıcık mısın ya? Yürüyün. Evet arkadaşlar, karşınızda tatil grubumuz. Her çeşit var yani. Ne ararsınız? Evet. Şimdi biz arabayla gidecektik normalde. Arabadan trene geldik. Biz şimdi arkadaşlar nereye gideceğiz ben size söyleyeyim. Biz şimdi Sapanca'ya gideceğiz ama Sapanca'nın yanındaki bir villada kalacağız tatil olarak. Anlatacağın içeri girsek. Doğru, daha mantıklı. Sen önden geç. Tamam. Nasıl açılıyor? E, e, ben beceremedim galiba. Üstünden geç. Kanka üstünden geçtim bence de. E, kanka ben geçerim oradan. Ya bir durun ya Allah'ım. Kuralları çiğnemekte bir numarasınız vallahi. Tamam, haklısınız, açılmıyor. Hop. Ben nasıl geleceğim oraya? Vallahi ben bilmem, ben geldim. Ya da önce siz bana valizleri verin. Tamam, şöyle kameramı sabitleyeyim ben oraya. O zaman bu benim yanımda duracak değil mi? Bunu benim koltuğuma koy. Senin koltuğun nerede? Ben nereden bileyim? Neyse, buraya koyuyorum. Evet. Devam verin. Ben şöyle kendimi yerleştireyim. Şöyle. Evet verin. Şöyle.
Buraya cidden bavul mu getirdiniz? Eh, sıradakiler. Kanka ben zaten birkaç gün kalıp gideceğim. Yani yine de bavul getirmişsin. Kanka Lucas şey benimkini tıkıştır ama iyi tıkıştır ha. İçinde tehlikeli şeyler var. Tehlikeli derken. Ya kanka sen anladın işte ya. Neyse. Evet. Sıradaki. Bu da benim. Tamam. Bunu da şöyle koyduk mu? Ehem. Oldu. Gelebilirsiniz. Kanka önce ben geçeyim mi? Şunu da şöyle bırakayım. Öp. Vallahi ben buraya oturacağım. Orası benim yerim. Yanındaysa ben burada da otururum. Çantam arkamda dursun. Kanka durun ya bir gel gelmeden. Hop. Hop. Vallahi bu köşe benim. Çok severim böyle köşeleri de. Abi, abi biz de böyle otursak ya da şöyle otursak. Evet, benim yanımda priz de var, çok güzel. Bende de var vallahi. Yani bende olmasa da yanımda var biraz. O benim prizim. Ya ne kavgası ediyorsunuz ya? Al şu gözünde gözün çıkmış. Sağ olun. Evet arkadaşlar, kamerayı ben yukarı sabitleyecektim normalde ama yanında durması daha güvenli olur diye böyle yaptım. Kanka ben şöyle oturacağım biraz. Nasıl rahat oluyorsanız öyle oturun. Yeter ki benim yerime oturmayın. Kanka kalk ben oturayım. Benim yerime oturmayın demiştim. Lucas yer değişecek mi? Yok ben ben değişmem. Burası çok güzel. Gün, karşımda cam da var. Üf ya. Şu anda yola çıktık arkadaşlar. Etraf karlı biraz. Neden karlı acaba bilmiyorum ben. Evet, yoldayız. Nasıl hissediyorsunuz?
Eee, hiç bir şey hissetmiyorum vallahi ya. Kanka ben kar gördüğüme şaşırıyorum şu anda. Hatta şöyle şaşırayım böyle. Böyle. Kanka neyse, abuk sabuk şeyler söylemeyeyim de. Sen ne yapıyorsun? Ne yapayım, TikTok'ta geziniyorum, biraz mesaj geliyor aslında ama. Ya kanka internetiniz var mı? Vallahi benim var ama ben vermem. Kas senin tarzın değişmiş. Evet. Böyle biraz kulaklık aldım falan işte, değişti biraz. Yani yakışmamış. Aşk olsun. Ya bana ne yakışmamış? Kanka ya Lucas çok olmamış. Üf, size soran oldu mu? Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar olsun. Çünkü zaten e, ev turu yani villa turunu çekeceğim ama bir sonraki video olacak. O yüzden bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoma like etmeyi unutmayın. Ben de şimdi bu videoyu burada düzenleyeceğim. O yüzden bayağı bir yolumuz var zaten. iki saatlik üç saatlik bir yolumuz var. Videomu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Daha çok böyle tatil videolar gelsin istiyorsanız da like atın ha.